Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle FHx server'ın eğlenceli saldırılar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir 110 tane şifacı var. Şurada gördüğünüz gibi 5 seviye ama 40 seviyeye tekabül eden Barbar Kralımız var. Şimdi bu birliklerle savaş yapacağız arkadaşlar. Fark etmez, şuradan mesela kristal çubuğu dalalım. Dalıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hava savunmaları pek etkiler mi bilmem. Şuradan zıbanacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Şu an Barbar Kral'ın neredeyse canı gitmiyor. 5 tane bırakacağım arkadaşlar. İşlemiyor şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saniyesine doluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Barbar Kral'da son seviye tekabül ettiği için iyi bir şey arkadaşlar bu. Şu an orada 105 tane şifacı var arkadaşlar. Artık aradaki şey gözükmeyecek kadar hızlı. Daha yukarıda falan gidecek. Ben bunu bir sürü kahraman kalsaydım şifacılar hangi birini yapayım derken hiçbirini yapamayacaktı. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane X yayı Barbar Kralı hedef alıyor ama koymuyor. Gayet iyi arkadaşlar. Şu an %17'sini yıktık bile. Hafif düştü, şuradan sesini açayım. Gayet güzel arkadaşlar. Ben korkuyorum ilk seviye bu şifacıları alırsa diye. Hava savunması girmeye başladı olaya. Bir yıldız alsak bile yeter arkadaşlar. Bir şunu kıramadı ya.
Bayağı azaldı şu an burası. Şunu da atacağım. Gördüğünüz gibi adamlarımız bitti. Şu an tek şeyimiz Barbar amcanın yıkması. Yakında Cehennem Kulesi falan da girecek olaya. Yalan oğlum, bir yıldız alsam bile iyi ya. Hava savunması bizi mahvetti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aslında hala bayan var ya. Evet, okçu kraliçe falan da girdi oluyor. Oo. Bence yetişmeyecek. Evet arkadaşlar. Kaçta kaldık? 129. Sağlık olsun arkadaşlar. Zaten bu eğlenceli saldırılar adı üstünde. Umarım beni izlediğiniz için keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.